Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize mutlu günler. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Evet, uzun zamandır ara vermiştik biliyorsunuz bu simülatöre. Kamil'i de özledik tabi. Hep o diğer tam diğer biliyorsunuz mal gibiydi zaten. Proton Bus'taki Kamil. Evet, şöyle hemen garaj kısmı değil de seferler diyelim arkadaşlar. Bugün şöyle bir kısa mesafe yapacağız. Muğla'dan Denizli'ye gideceğiz arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Şöyle kısa bir başlangıç yapalım. Yeni bir şey gelmemiş. Yeni bir güncelleme de yok. Yani selektör falan ben denedim hani yol veriyor mu diye. Yaptım, yol vermedi. Diğer otobüs. Şöyle 8'de kalkmış olsun aracımız. Ne verelim? Şöyle gevrek verelim. Çay verelim ve bir kek çok mu olur acaba? Ya da evet, kek, su verelim. Bir de çay verelim. Evet. Evet arkadaşlar, Muğla'dan Denizli'ye gidiyoruz. Haydi bakalım, 112 kilometre Kamil'le beraber yollara düşeceğiz tabii ki. Yeni eklenen şöyle oyun yok. Daha önce aslında ben denemedim. Şöyle kayıtta yaptığımız zaman şuradan bayrağımızın yanından şuradan mesela kaydet diyoruz. Acaba şöyle bir saniye deneyelim bakalım nasıl olacak. Denememiştim daha önce çünkü. Evet, şöyle bir garaj kısmına bir tekrar bir gelecek olursak arkadaşlar. Şöyle satın al diyelim. Evet, bir bakalım şimdi Tempa. Evet, Mercedes. Tempa. Yeni eklenen otobüse baktım. Yok arkadaşlar. Yani umarız tabii ki buraya da yeni bir otobüs gelir. Yani bayağı bir otobüs var ama tabii ki gelmeyen otobüsler de var. Şöyle Neoplan gibi. Mercedesler gerçekten de zaten efsane, her zaman söyleyecek bir şey yok. Ama şöyle ben kısa bir sefer olsun istedim. Ondan sonra daha önceden zaten şimdi söyleyeyim, Çanakkale'den bir Manisa yapacaktık. Bir gün o şekilde bir sefer yaparız. Turismo da olabilir 19'luk ya da bu Setra da olabilir 517 ile. Şöyle bir Çanakkale'den geliriz Truva'yla. Şöyle uzun zamandan beri çekmediğim için kayıt şöyle aynasız var Mercedes. Orada bitiyor zaten. Biz gene seferler diyoruz arkadaşlar. Bu özelliği de ilk defa deniyorum zaten sizde. Şuradan yine basalım kayıt yanına. Evet, seç diyelim. Çok güzel. Bu sistem güzelmiş arkadaşlar. Aynen hepsi ama saat, evet, saat olmuyor. Saati sizde Ayarlayın 9.30. Evet, hadi bakalım. Muğla'dan Denizli'ye gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen başla diyelim. Evet, bu oyunun da özelliği şu tabii ki, diğer tam da yeri gelmişken çok güzel oldu. Bunda internet kapalı oynuyorum arkadaşlar. Uçak modunda ve internet kapalı şekilde oynayabiliyoruz. Çünkü bu oyun online değil. Hile o yüzden var. Online olmadığı için de hiçbir sıkıntı olmuyor. İnternet olmasa da olur yani, bir sıkıntı yok. Yani interneti nerede kullanabilirsiniz bunda? Müzik dinlemek için kullanabilirsiniz. Onun haricinde eğer online bir şey satın alacaksanız kullanabilirsiniz. Başka da bir şey yok yani. Oyun içinde radyo dinlemek isteyen kardeşlerim varsa online oynayabilirler ama bu simülatörde bu özellik var. Ama Truck Simulator Ultimate'de de tam da bunun tersi özellik olduğu için zaten hile yok. Ben her defasında size bence çok güzel oldu.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Yani tam da cuk diye oturmuş oldu bu video.
Yerlerinizi almanızı önemli rica olunur.
Çok güzel oldu gerçekten.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Şöyle multimedya ve klimayı da bir açalım. Şundan dolayı söylüyorum arkadaşlar. Şimdi bu oyunda internetsiz oynadığımız için, hani çünkü hem offline hem online oynanabiliyor. Truck Simulator Ultimate'de şu sıkıntı var. Onda internetsiz oynayamıyoruz oyunu. Online oyun olduğu için devamlı hatalar olabiliyor ve maalesef hile yapamıyorlar. Hile yapamadıkları için de kıramıyorlar yani oyunu. O yüzden normal neyse o şekilde oluyor. Burada tabii ki tam benim dediğim sistem devreye giriyor ve San Marino şehri yine burada ben buradayım diyor. O yüzden San Marino şehri sadece burada kurtuluş olarak size sunuyorum.
Rota oluşturuldu.
Ve iyi ki de bulmuşum onu arkadaşlar. O yüzden şöyle bagajı falan kapattık. Hadi bakalım, bismillah. Yani Truck Simulator Ultimate'de
Rota oluşturuldu.
sana şöyle geri geri çıktık artık. Şuradan devam edelim. Evet, Truck Simulator Ultimate'de arkadaşlar şöyle var. Sadece San Marino'yu alabilirsiniz yani, öyle söyleyeyim. Başka da maalesef bir seçeneğimiz yok. Yani buradan işte Truck Simulator Ultimate'de sınırsız para, altın, işte hileli bilmem ne vesaire bulamazsınız. Burası da niye şey yapmadı, bize çıkış vermedi.
O yüzden San Marino arkadaşlar. Yani ikisinin oyun farkı söylemiş oldum ki çok da iyi oldu. En azından görsel olarak da sizlere sunmuş oldum, anlatmış oldum. Yani bu şekilde arkadaşlar Bus Simulator Ultimate'i internetsiz oynayabilirsiniz. Şu an benim oynadığım gibi. Hem uçak modunda oynuyorum hem internet kapalı. Ama Truck Simulator'ı de maalesef internetsiz oynayamıyoruz. O yüzden hile olmuyor Truck Simulator Ultimate'te. Ama Bus Simulator Ultimate'te hiçbir sıkıntı yok. Sınırsız zaten. Benim şu anda oynadığım da sınırsız. Siz de gönül rahatlığıyla indirip oynayabilirsiniz. O yüzden ben de şöyle kısa bir kayıt olsun dedim. Ondan sonra şöyle Kamil'le beraber, Kamil Efendi ile beraber yolumuza tabii ki devam ediyoruz. Şöyle bir Kamil'e bir bakalım ya. Kamil. Oğlum şşt, buradayım burada. Kamil. Lan ne yapıyorsun oğlum ya? Görüşemiyoruz bayağıdır. He? Oğlum küçük arabalar düştük lan Kamil. Ulan Kamil. Evet. Şöyle yolumuza devam edelim bakalım. Evet bu şekilde. Aynen burası zaten gidiş geliş. Biz şuradan devam ediyoruz yolumuza. Aynen şöyle. Evet Muğla'dan Denizli'ye gidiyoruz. Kısa mesafe olsun istedim. En azından otobüse de size göstereyim dedim. Çünkü bayağıdır güncelleme gelmiyor. Bu da biliyorsunuz en son 1.55 mi 4.55 mi ne güncellemesi vardı. Yanlış hatırlamıyorsam yani bu güncelleme. Bayağıdır da gelmeyince güncelleme ben de tabii ki indirdim. Sizden de tabii ki istekler geliyor bu simülatörle ilgili. Ben de bir bu simülatör serüvenimiz olsun istedim.
Sayın konuklarımız, uçak servisimiz başlamak üzeredir.
Kamil'le beraber.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız dikkatle rica olunur.
Evet Kamil'i de özledik tabii.
Afiyet olsun.
Yani başka Kamiller olmuyor. Maalesef yani şöyle söyleyeyim, bir emek verilmiş Bus Simulator Pro oyununda. Ama yazık olmuş yani şöyle söyleyeyim. En son güncellemede bir kayıt yaptım arkadaşlar. Maalesef kaydı silmek zorunda kaldım. Yani bu kadar mı dengesiz bir giriş olur? Araba bir sağa atıyor kendini, bir sola atıyor. Yani bu şu anki görsellik gibi bir görsellik yok. Rahatsız ediyor tamamen. Araç işleri bu şekilde değil. Yani anlamıyorum. Yani bu yeni çıkan 2022 model araç diyoruz. Yani oyun diyoruz ama maalesef bir eski oyunların hepsini aratıyorlar. Evet şöyle de bir test edeyim sizin için.
Gördüğünüz gibi yol istiyorum. Hiç takan yok yolu. Yani ne yaparsan yap diyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ne sinyal var ne bir şey. Yani buraya Truck Simulator'daki <laughs> özellikler gelmemiş ama hatta konsol da aynı şey. Muhtemelen aynı özellikler buraya gelecektir. O şekilde çünkü diğerine geldiğine göre buna da yakın zamanda illaki güncelleme gelecektir.
Sağdan şöyle.
Yeni otobüs gelirse hangi otobüs gelir onu da bilmiyorum. Gerçekten birçok şey var ama bu diğer Proton Bus Simulator Pro'da biliyorsunuz değişik otobüsler ve belki orada bir tane güzel vardı Mercedes'in. Sonlara doğru hatta ben kayıt da yapmıştım bir tane. Eğer o otobüste falan getirirlerse buraya tabii çok güzel olur. Değişik otobüs olarak. Yani bu şekilde arkadaşlar demeye çalıştığım şöyle kısa bir mesafe olsun istedim. Gene daha önce de sürmüştük ama yani ayrı bir sürüşü var bu aracın. Yerde gidiyor gibi. Değil mi lan Kamil? Şş. Lan. Oğlum. Şş. Bana bak. Hadi kalk lan. Kalk. Cezalısın. Kalk yürü. Git ikram ver hadi çabuk.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Kalk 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 kalk.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Hiç adamın sohbetine doyulmuyor ya.
Afiyet olsun.
Bön bön bakıyor bu da dışarı öbür biliyorsunuz Kamil de aynıydı. Yolcular binerken bön bön bakıyordu şeye. Deponun oraya. Evet şurada şöyle bir yanaşalım bakalım. Evet araç çıkartalım. Bayağıdır araç çıkartmıyoruz tabii ki burada. Şöyle aracımız da küçük zaten. Şöyle temiz temiz gidelim. Aha, hadi bakalım. Yağmurlu havada araba yıkatıyoruz evet. Süperiz biz arkadaşlar. Diyecektim de bu ne? Kamil. <laughs> Evet fırça yiyince Kamil öyle bakıyor görüyorsunuz. Ya bu oyunun da tabii ki ayrı bir güzelliği var. Yani bu oyunu da ayrı seviyorum öyle söyleyeyim. Zuuks Game işini biliyor. Yani bayağı bir sıkıntı yapmasına rağmen en son yaptığı işlem toparladı zaten biliyorsunuz. Bayağı bir hata vardı çünkü. Evet dediğim gibi inşallah daha da iyi olur ama yağmurlu havada araç çıkarttık. O da aferin bize diyelim.
Evet, şöyle normal. Biliyorsunuz 4 kademe geldi Truck Simulator Ultimate'e. Bir de dolmuş ya da şehir içi otobüs de çıkarabilirse Zuuks Games mükemmel olur. Yani bu şu anda bu şehirler arası. Bir de şöyle şehir içi OMSI gibi aynı bu tarz olursa efsane olur. Yani bu potansiyel var Zuuks Games'de. Zaten yaparsa Zuuks Games yapar. Onu söyleyeyim. Birkaç tane var arkadaşlar. Yani normal öyle dolmuş ve şeyi yapmış simülatörü falan ama maalesef hiç iyi değiller. Çok berbatlar yani. Resimlere baktığımız zaman uf efsane. Yani diyorsunuz ki tam aradığım oyun harika. Bir indiriyoruz. İndirdiğim megabaytlara yazıklar olsun diyorsunuz yani indirdikten sonra. Evet, şöyle yağmur durdu. Evet, çok kaliteli gerçekten araç. Şöyle devam edelim. Ha, pardon bir dakika az ileriden. Oğlum Kamil şş, buraya bak buraya. Bana bak bana. Oğlum niye ustanı uyarmıyorsun sen yanlış yola gidiyorsun diye. Hakikaten bu Kamil görmeyeli bayağı bir mala bağlamış ya. Ulan Kamil. Tam Kamil olmuşsun bu oğlum.
Sağdan çıkın.
Desene oğlum orada usta yanlış gidiyorsun. Az ileriden döneceksin sağa diye. Evet, Kamil tabi uzun zaman boşlayınca Kamil'e hala kravat yok. Şu Zuuks Games'de benim artık dilimde tüy bitti. Yani o diğer Kamil'de kravat var. Tam benim istediğim gibi. Ama o da tam Maldivler'den. Değil mi lan? Şş. Bak şimdi bak. Evet Kamil. Oğlum bak diğer eleman var. Tamam mı? Amerika'daki. Onunla yola çıktığımız zaman kravatlı o. Ama sen yırtıyorsun her zaman. Bende bile kravat var, sende yok ya. Ah Kamil Efendi. Evet şöyle
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
bir ikramımıza. Kalk lan. Hadi. Uf, ışınlanmış bile.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Evet, Kamil Efendi'nin ışınlanma olayı.
Afiyet olsun.
Evet, şöyle biraz yavaşlayalım olmazsa da. Arkadaşlar.
Verdin mi lan çayları? İyi, aferin hadi. Evet, buradan giriyoruz arkadaşlar sağ tarafa.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet, umarım sıkılmamışsınızdır. Kamil Efendi ile beraber uzun bir aradan sonra tekrar buluştuk. Evet, şöyle biz de otobüsü takip edelim. Evet, Denizli'ye daha önce gelmemişiz demek galiba arkadaşlar. İlk defa çünkü böyle giriş var değişik, yani terminal falan yazmıyor hiçbir yerde. Aynen, tam da biz o otobüs, beyaz otobüsün bir yanına, evet bayağı da bir değişikmiş Denizli bu şekilde. Evet Kamil Efendi geldik. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Denizli otogarındayız şu anda. Buradan bütün herkese selam olsun diyelim. Başta Muğla, Denizli olmak üzere bütün herkese buradan kocaman selam olsun. Evet, şöyle biraz geri alalım.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Aynen. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da böylelikle sonuna gelmiş olduk.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Devam edecek tabii ki. Dediğim gibi şöyle bir
Esenlikler dileriz.
İstanbul-Ankara seferi yapabiliriz. Onun haricinde tabii ki Çanakkale. Evet, reklamla ilgili bir sıkıntım yok arkadaşlar. Şöyle çarpıya basalım. Ayar açık olduğu için bir sıkıntı olmuyor yani, reklam ne olursa olsun. Dediğim gibi bu ayarı da size 3000 abone olduğum zaman vereceğim. Siz de gönül rahatlığıyla bütün oyunları oynayabilirsiniz. Hatta 30 saniyede bir reklam veren oyunlara bile girin. Bir tane bile reklam çıkmaz. Evet. Böyle ana sayfamıza geldik. Dediğim gibi şöyle bir görevlere de bir bakalım dilerseniz. Aynen, şu para ödülünü aldık. Video izle diyor da video izleyemeyiz şu anda. Evet. Daha sonraki şeyde artık bir video izleyebiliriz. Şöyle geri gelelim arkadaşlar. Evet, bu videomuzun da böylelikle sonuna gelmiş olduk. Yepyeni videolarda tekrar birlikte olacağız. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi, like atmayı ve bildirimleri açık bırakmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yepyeni videolarda tekrar görüşürüz.